Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonra soracağız.
İyi akşamlar. Tabii öncelikle baştan önce yine sizle de paylaşalım. Yayıncı kurulda, yayıncı kuruluşta paylaştık. Eh, ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. Acımız büyük, kayıplarımız da öyle. Bir felaketi gördük. Ama iyi de bir şeyler gördük ondan sonra. Çünkü olan bir hadiseden sonra ne yapılabilir? Tek yürek olan bir Türkiye, birlikte olmaya çalışan, yaraları sarmaya çalışan bir Türkiye var. Çaresiz gibi görünen dönemde birbirine destek olarak bu olayı unutmadan, unutturmadan geleceğe bir adım atmak gerekiyor. Başından itibaren biz de, kulübümüz de, başkanımız da, yönetimde, bütün camialar, Türkiye'de herkes, yurt dışında, dünyanın her tarafında herkes duyarlı. Bu güzel bir adım. Hayat bize bir ders verdi. Büyük bir acı yaşadık. Şimdi bir sınav yaşıyoruz. Bu ölenlere rahmet dileyeceğiz, yaralılara acil şifalar dileyeceğiz ama bunların etkisi uzun süre devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla ruhsal bir etki, etki kadar e, çaresizliğe de karşı çözüm üretmek için ayakta kalmak gerekiyor. E, kaybettiklerimizi geri getiremeyiz ama yaşayanları ve birlikte bu yaraları sarmak için daha birlikte olmak ve konuşmak, paylaşmak gerekiyor. E, bu gölge, gölgede oynanan maçlar var. Kararlar alındı. Alınan her karar tartışılabilir. Hangisi doğru diye söylendiği zaman bir şey söyleyemezsin. Çünkü e, hayattan tamamen çekilmek, insanları üzüntüyle, acılarla, korkularla devam ettirmek de sıkıntı olabilir. Müsabaka oynamanın da zorlukları var. Dediğim gibi devam eden hayatı, işte bugün de biz onu düşündük. Yani evet, maç kazanmamız gerekiyordu. Sahamızda oynuyoruz. Kaybettiğimiz iki puan var ama oynayacağımız güzel futbolla, alacağımız sonuçla oyunun güzelliğini tribüne yansıtmak. Çünkü sahayı dolduran büyük bir taraftar kitlesi vardı. Ve bu duyguyu da, yani depremdeki yaşanan felaketi de paylaşmak için oraya geldiler ve o duyguyu dışarı vurdular. Onu sonuçlarla daha iyi hale getirebilirdik. En azından o süre içerisinde, oyun süre içerisinde acılar unutulurdu. Çünkü buradan çıktığımızda da yine televizyona bakınca, etrafta konuşunca aynı şeyler konuşuluyor. Bizim ilk yarıda oyun olarak baktığımız zaman oyunumuz çok yavaş, temposuzdu. Çünkü kapanan takıma daha hızlı tempolu oynamamız gerekiyordu. Pozisyonu az olan bir maçtı. İkinci yarı daha baskılı.
Daha isteyen bir takımdık ama beceri olarak e, kanatlardan getirdiğimiz ortalarda kötü ortalar attık zaman zaman. Evet, pozisyonlar bulduk. Oyunun geneline bakarsak daha üstün tarafız. Çünkü savunma oynayan bir takım. Sürekli gol atmak isteyen biz. Rakip e, beraberliğe razı. Biz de o beraberlikten rahatsız olan bir takım olarak hücum etmeliydik. Ama bu kanatları iyi kullanıp iyi ortalarla olmalıydı. Şutları fazla atmamız gerekirdi. Yapamadık onları. Yani az yaptık. E, penaltının kaçması da tuzu biberi oldu. Yani kazansak da bu eksiklerimiz vardı. Ha, iki takıma bakarsan biz daha kazanmayı istedik ve kazanabilirdik. Ama oyun sıkıntısı olarak vardı. Oyunumuz kedi. Kaybedilen iki puan var. Dediğim gibi büyük bir olay yaşıyoruz. Acısı her an içimizde. E, takım olarak da şu anda kaybettiğimiz iki puanla da bunun üzüntüsü de bir ek yük olarak geldi. Ama dediğim gibi yarın yeni bir başlangıç, yeniden olaylara sarılıp hem e, yaraları sarmak depremde, hem yardımları yapmak, hem de biz de kendi işimize daha fazla dört elle sarılmak durumundayız. Bu maçın kadrosunda yoktu. Gelecek maçlarla ilgili yani şu anda düşünmediğimiz bir oyuncu olarak söyleyebiliriz onu. Yani bugün de maç yaptığımızda elimizdeki oyunculardan oynayanlar bu hafta mesela altı oyuncu daha bu kadroda olabilirdi. Şu anda yok tabii, bu sakatlık dışında. İlk defa geçen hafta sakatlığımız yok diyecektim. Bugün ısınırken bir sakatlığımız oldu. Onun dışında hiç sakatlık yoktu. Ee, Raşit Ghezzal da iyiydi. Öyle bir sıkıntımız oldu ama şeyin herhangi bir sıkıntısı yok. N'Koudou'nun, Kevin N'Koudou'nun kadroda yoktu. Ee, gitme durumu var. Gidip gitmeyeceğini de kendi karar verecek. Ona göre değerlendirecek. Şimdi e, sizin de e, gördüğünüz gibi geldiğimizden beri orta sahamızda çok büyük değişiklikler oldu. Duran topta da bugün mesela Ghezzal'la ilgili biz bir haftada çalışmalarda iyi de e, oldu. Hazırlık maçında da aynı şekilde attığımız goller de oldu. Çünkü duran topu kullandığınız zaman o topun isabeti ki kısmen geldi yine bugün, işte vuruş yapılmaya çalışıldı. Ama e, Ghezzal bizim için o top, topları kullanan oyuncu. E, bugün itibariyle e, o da yoktu. E, Redmond'u kullandırdık. Yani ortanın iyi gelmesi, o topla buluşmak gibi çalışmaları da onun üzerine yaptık. O, hem duran topta hem oyun olarak etkili bir e, atağımız veya sonuçlandırma olmadı. İşte aynı şekilde iyi yaptığınız bir oyuncu da o işi bugün başarılamayabilir. Çünkü bilmiyorum Cenk'in ligde kaçırdığı penaltı oldu mu? Bugün o talihsiz günü yaşadı. Bu da üst üste geldi. Yani oyun başında çıkarken bir sakatlık yaşadık. Oyunun sonunda penaltı kaçırdık. Yani bunlar demin dediğim gibi oyunun eksikliğini gidermez ama sonuca katkı yapacak değerlerdir. Onun için bir başka oyuncu işte duran topu kullanamadı. O bunu yaptı. Ama şu anda biz geldiğimizden beri orta sahada ve duran toplarda da çok değişiklik yaptığımızı söyleyebiliriz. Belki haftaya yine değişiklik yapacağız.
Ee, diğer konularla ilgili yani saha dışı olaylar, çünkü üzüntümüzü paylaşmak istedik. Çünkü siz, ben de biliyorum ki hepiniz de üzgünsünüz. Yakınınızı kaybetmeseniz bile yakın, başka yakınları kaybediyorsunuz ve insan kayboluyor. Yani önce ona üz-, üzgünüz çünkü insan olmak önemli ki Türkiye bunu yaşattı. Irk, din, dil ayrımı olmadan kaybedilen her insan için üzüldü Türkiye. Yerine bakmadan, şehrine, ülkesine bakmadan da üzüldü. Bu acı bir olay paylaştık. Bunun üzerinden başka bir şeyler aramayı doğru bulmuyorum. Kavgayı hiç bulmuyorum. Daha fazla el ele vermek gerekir. Daha çok paylaşmak, konuşmak gerekir. Çünkü içine kapanmakta yeni bir e, sağlıksız durumu ortaya çıkar. Psikolojik dengeleri de bozar insanların, ülkenin de bozar. Zaten bunun etkisi olacaktı. Daha olmadı yani, daha yeni yeni oluyor. Çünkü daha ölümleri gördük. Yakınlarımızı kaybettik, arkadaşlarımızı kaybettik. Cenazelere gittiğimizde ölümler rutinleşti sanki. Yani cenazeye gittik geldik. O kadar büyük rakamlarla, o kadar e, talihsiz ölümler oldu ki bu ara. Yaşı gelmiş bir insan zaten ölmeliydi, öle, ölebilirdi denir. Ama yeni doğmuş veya doğmamış çocuklar veya küçük çocuklar veya gençler öldü. Yani onun için hayat önce dersini verdi, şimdi sınava çalışın diyor bize. Genelde insanlar sınava çalışıp imtihana girer. Böyle bir dönemi geçiriyoruz. Yani mesela bir dersine çalışırsın, sonra olay olunca ha, bunun cevabı nedir dersin. Bunun cevabı yok. O cevabı birlikte bulmalıyız. Oradan müsabakalara geldiğimizde oynatıp oynatmamaya, maçlar, tatiller, seyirciyiz. Bunların hepsi tartışılmalıydı. Yani onu dedim ya, isterseniz çarşamba günü gelip konuşabiliriz. Yani ne fikriniz varsa, ama şu anda bunları söyleyerek gündemi yani değiştirmek istemiyorum. Konuşulacak konulardır. Yani işte takımla ilgili, işte bu olaylarla ilgili. Çünkü karşılıklı fikir alışverişine herkesin ihtiyacı var, görüşlerine. Ama her görüşümüzde, bir fikrimizde bir suçlama, aşağılama, yok etme eden sıyrılmamız lazım. Onu hep kullanıyorum. Sevgi, saygı, güven kaybolduğu zaman işin gittiği yol doğru değildir. Korkuyla da beraber şiddet gelir. Ee, onun için bir araya gelmek lazım. Yani hepimiz bir araya gel. Bir araya gelmek demek, yani bir görüntü vermek için değil, samimi olarak karşılıklı diye. Bazı kelimelerin kavramlarını kaybettik. Onun için e, umarım ki buna e, dönüş olur. Ama kolay olmayacaktır. Mesela sportif bir yarış yapıyoruz. Takımlar bir araya geliyor. Ne kadar samimiyiz, ne kadar da değiliz. Sevgi, saygı, güvenimiz var mı? E, bir başka duygularımız var. Bunlar konuşulması gerekiyor. Çünkü gelecek e, bizi bugünden daha kötü güne getirebilir. Çünkü baktığınız zaman Türkiye'nin her tarafında deprem bölgesini görüyorsunuz. Yani bu İstanbul'da bizim de başımıza gelebilir. Biz de yakınımızı kaybedebiliriz. Ona karşı nasıl çözüm alınacağını yine birlikte yapacağız. Yaşayanlar yapacak. Ölenlerin böyle bir şey yapma şansı yok.
Burada yetkililer, ben de kendim için söylüyorum, yetkililer veya karar vericiler veya aydın kesimde olanların mesajlarının iyi verilmesi, dikkatli verilmesi ve bunun da iyi algılanması gerekiyor. Aksi halde böyle kısır çekişme, bazen bir şey konuşuluyor. O kadar çirkin ifadelerle konu tartışılıyor ki hiç orada konuşacak bir şey kalmıyor. Yani ben o taraflara çok kaymak istemiyorum. Yani işin işte baş, başta kulüp şöyle yaptı, biz böyle yaptık, işte siyaset öyle yaptı, iş adamı böyle yaptı. Bu bir yarışma işi değil. Bu yardım destek işi, duyguyu paylaşma işi. Tekrar söylüyorum, pandemi geçirdik. Yine ölenlerimiz fazla oldu. Etkisi hala var. Bir araya gelip el sıkma alışkanlığını ben henüz tam sağlamış değilim. Yani ben değil, nice insanlar aynı şekilde. Hala korkuları var. Unutur gibi görünüyoruz. Şimdi deprem, bir ara sel, yangın, hepsi oluyor yani. Bunlar, bunlar hayatımızın içerisinde var. Yaşayanlar hayatını devam ettiriyorlar. Kaybettiklerimiz devam etmiyorlar. Orada yaralıların sıkıntıları var. Onların bize yansımaları var. Ekonomik, sosyal olarak her alanda bir dalgalanma olabilir. Tekrar söylüyorum, ülkenin e, düşmanı belli olduğu zaman savaş yapar ama kendi düşmanımızı biz yaratmadan bunları bertaraf etmemiz lazım. Edebiliriz. Onun için o konuda diyeceklerim bu. Yani bunları isterseniz bir gün veririm. Toplantıda hem bununla hem takımla ilgili daha ayrıntılı bilgi veririz. Ama bugün maç oynadığımız için maç üzerinden konuşalım. En azından oradan dikkatimiz dağılmış olur. Çünkü üzüntüyü zaten herkes paylaşıyor. Paylaşacağız. O da insan olmanın özelliği o. Yani kim olduğu önemli değil. Yani Dele Alli e, geldiğimde e, ilk günlerden daha sonraki döneme kadar oyun olarak bize düşündüğümüz e, verimi katmadı. Yani burada esas olan takımı taşımak. Takımı taşıyan da biz taşıyacağız. Onların taşıyabilmesi için onlara destek oluyoruz. Çalıştırıyoruz fiziksel, teknik, taktik olarak. E, Dele Alli de son iki hazırlık maçına baktığımız zaman olumlu işler yapıyordu. Çok koşan bir oyuncu zaten. Koşuda bir sıkıntımız yok. Ama top kazanmada bir avantajı var. Ama top kullanmada, e, topu asist yapmada, gol atmada e, orada sıkıntılar var. Bugün de aslında koştu ama çok fazla katkı yapmadı. Muleka da aynı şekilde yapmadı. Değişiklik ondan yaptım ama dediğiniz diğer konular tabii tartışılacak, karar verilecek konular. Zaten iyi de oynarsa, kötü de oynarsa sene sonunda gitme olasılığı fazla olan bir oyuncu. Şimdi e, kadro değişikliklerimiz olabiliyor, oluyor zaten. Aldığımız her oyuncu da takıma katkısı yapsın diye düşünüyoruz. Bunun yaşına başına bakmaya gerek yok. Ama şöyle söyleyeyim, e, bu hafta altı oyuncu yok. Belki altı oyuncu haftaya kadroya girer. Onu bilemiyorum ama şu anda görüntü öyle. Bir cezalı beş transferimiz var. Semih de zaman zaman bizde çağırdığımız, şimdi bir de Ege var. O da sakatlığı düzeldi. İyi yetenekli bir oyuncu. Yani inşallah gelecekte iyi olurlar. Berkay da şu anda iyi. Hatta bugün oyuna koyma durumum vardı oyunun gidişine göre ama E, hücumda daha bir arayışımız oldu. Semih de iki maçta hem hazırlık hem antrenmanda gayet iyiydi. Ve sahada da yanıltmadı. Yani yaptı. Daha da iyi şeyler yapabilirdi. Yani yapabilecek potansiyeli var görünüyor. E, verimine bakarız, yaşına bakmayız. Yani şimdi elimizde de e, iyi oyuncular var. Şimdi e, Jackson Muleka bugün iyi olsaydı belki o devam edecekti. Ama şansı ilk başlangıçta ona verdik. Belki ikinci yarı başında koyabilirdik e, Semih'i. Ama çalışkan, yetenekleri olan bir oyuncu. Aynı şekilde Berkay da şu anda gençler dersen bir de Ege var şu anda orada altyapıdan gelen oyuncularımız. Olumlu görünüyor şu anda. Diğer oyunculara bakacağız, gitmesi gereken oyuncular. Onlar daha sonra dediğim gibi konuşulacak konular ama bu maç için zaten ihtiyacımız var. Çünkü forvette fazla hamle şansımız yoktu öyle. Şimdi tabii kaybettiğimiz puanlar fazla bizim için. Ya bugün mesela bu kayıp puanı hiç beklemiyordum. Karagümrük Sivas'ı da benim için hayal kırıklığıydı. Ama özellikle Sivas'ta kötü oyun, zeminde etkiledi diye düşündüm. Ama burada daha olumlu, daha hızlı tempolu başlar diye düşündüm. Özellikle sahamızda puan kaybı hiç aklıma gelecek bir şey değil. Hani deplasmanda da tabii kaybetmemek gerekiyor ama bizim için kayıp puan. Dolayısıyla e, bizim üstümüzde olan rakiplerin avantajları bize göre daha fazla. Ama tekrar söylüyorum, Beşiktaş'ın ismi zaten şampiyonluğu oynar. Bunun aksini söylediğimiz zaman rahatsız. Ama bugünkü bu, bulunduğumuz koşullar burada bizi yaralamıştır. Yani biz o üzüntüyü bize oradan da yaşıyoruz. Yani hani depremde ölümler, sıkıntılar var diyoruz da biz de futbolda kendi içimizde bunu yaşıyoruz. Çünkü üzgünüz. Yani bizim bu taraftara oyun borcumuz ve sonuç borcumuz var. Yani onun için buradayız. Hep diyorum, takımı taşıyanı taşırız. Çünkü bu takımın e, başarıya ihtiyacı var, iyi oyunlara ihtiyaç var. E, puan olarak baktığın zaman üzerimizde şu andaki bulunduğumuz yer itibariyle e, Galatasaray ve Fenerbahçe daha önde. İşte ikincilik şansımız olabilir. Birincilik şansımız az bile olsa hiç bakmadan oraya, başından beri zaten sıralamaya bakmadan her maçı kazanmak için sahaya çıkacağız. Bugün de öyle çıktı sahaya. Yani onda bir sıkıntı yok. Ama kazanmanın gerektirdiği yaptığımız, yaptık mı derseniz, evet arzu var, istek vardı özellikle ikinci yarıda ama beceri olarak, kalite olarak gol pozisyonu üretmek daha fazla yapmamız gereken bir takım. Onu sağlayamadık. Onun için zaten bu sıkıntıları yaşıyoruz. Ee, Başlangıçta geldiğimizde daha fazla gol yiyen bir takımdı. Onu azaltmak düşünürken bu sefer gol atmada da sıkıntılar çektik. Dolayısıyla sorunlarımız var. Ama bu sorunları da aşarak iyi bir kadroyla yine iyi sonuçlar almak için uğraşacak. Gelecek maçta Ankaragücü maçı. Dediğim gibi hayat burada bitmiyor. Burada yeniden başlıyor. Ankaragücü maçıyla yeniden bir galibiyet serisi yapmak arzuluyoruz.
Başka soru yok hocam. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.